Evet arkadaşlar, bugün sizlere saklananları nasıl bulacağımızı anlatacağım.
Sosyal hocası olmuşsun abi.
Yo, hiç sosyal değilim. Şimdi arkadaşlar, şirinler sandalye satıyor. Sandalye işine girmişler ama milleti dolandırdıkları için hapse giriyorlar. Sonrasında da onları baykuş adam kurtarıyor. Herkes anladı mı? Sorusu olan var mı?
Saklambaç! Önüm arkam sağım solum saklambaç! Haydi saklan sayıyorum. Yumdum gözümü saydım yüze kadar, acaba nereye saklandın? Perdenin arkası yatak altı. Çık dışarıya yakaladım. Yumdum gözümü saydım yüze kadar, acaba nereye saklandın? Banyoda, odada, salonda yoksun, nereye saklandın? Lan sandalyeler canlandı, sese gel.
Beni hayatta bulamazlar ya.
Aha, at kokuyor.
Lan yürü git, oyundan koku mu alınır?
Kesin bir milyon yıl ötedeki ahırdan.
Neyse ki burnuyla beyni işbirliği yapmıyor.
Gel kuçu kuçu atçık.
<laughs> Beni çağır. Kuçu kuçuya zaafım var ya. Nereye saklandınız lan? Kardeşim izin verir misin? Ne saklıyorsunuz lan içeride? Arkadaşlar izin verir misiniz? Niye kapatıyorsunuz burayı? Ne oldu? Arkadaşlar bu görüntüyü hafızamdan nasıl silebilirim? <laughs> Merhaba arkadaşlar, ben Atkafası ve bu da Atkafası kanalı. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Hide and Find oynayacağız. Yani bu oyunda saklambaç oynayacağız. Ben küçükken saklambaçta o kadar iyiydim ki oyunda benim olup olmadığımı unuturlardı bile, o derece. Hatta evdekilerle oynadığımızda öyle noktalara saklanırdım ki annem derdi ki acaba biz bu çocuğu dünyaya getirmedik mi? Ve oyunumuza geçmeden önce bu adamın neden bu kadar mutlu olduğu sırada günün sorusu var. Saklambaç oynamayı seviyor musunuz ya da sever miydiniz yoksa sevmez miydiniz? Bunu yorumlara yazabilir misiniz? Ve dilerseniz artık saklananların yerlerini bulanlara ispiyonlamaya başlayabiliriz. Evet, ilk önce saklanan oldu. Şirinler olmuş. Evet, hemen diğer YouTube kanallarına dönüşelim.
Deli midir nedir ya?
Gel buraya çöp. Sağ ol laptop kardeş, canım da çok sıkıldı. Bir bakalım internetten çöpler saat kaçta dışarıya çıkartılıyormuş. Hanımefendiler ve beyefendilerin dikkatine, çöp kutusu ayağınıza geldi. Her türlü sümüklü mendil, pohlu peçete, doktordan alınmış reçete alınır. Seni çöpe atacağım poşete yazık.
Bugün aynayla taş kağıt makas oynuyorduk, yendi o.
Nasıl ya? O nasıl oldu? O nasıl? O, na, o nasıl oluyor? Abi bu odada kimse yok. Aa, ayaklı çöp kutusu. La çöpüm var, çöp atacağım, gel buraya. Çabuk yakalanmadan bir an önce.
Tamam görmedim tamam. Teşekkürler. Lan kandırdı bizi, yakalayın şunu.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere saklananları nasıl bulacağımızı anlatacağım.
Sosyal hocası olmuşsun abi.
Yo, hiç sosyal değilim. Şimdi arkadaşlar, şirinler sandalye satıyor. Sandalye işine girmişler ama milleti dolandırdıkları için hapse giriyorlar. Sonrasında da onları baykuş adam kurtarıyor. Herkes anladı mı? Sorusu olan var mı? Mavi adam ve sandalye, mavili adamlı sandalye ediyor da kırmızıyı anlamadım. Baykuş adam işte bu.
Bir dakika, şimdi çöp adam su muymuş?
Hayır evladım, ortada çöp adam da yok, sudan yok. Şirinler sandalye satıyor, dolandırıcılık yapıyor, hapse giriyor, onları da baykuş adam kurtarıyor. Bunun neresini anlamadın?
He, sandalye adama dönüşüp su olmuşlar.
He evet öyle kızım, o suda da seni ben boğacağım.
Aa, mikrofon mu o?
Saklambaç. Önüm arkam sağım solum saklambaç. Haydi saklan sayıyorum. Yumdum gözümü saydım yüze kadar, acaba nereye saklandın? Perdenin arkası yatak altı. Çık dışarı yakaladım. Yumdum gözümü saydım yüze kadar, acaba nereye saklandın? Banyoda, odada, salonda yoksun, nereye saklandın?
Lan sandalyeler canlandı, sese gel. Sese doğru gelin gençler. Oğlum kağıtların burada ne işi var lan?
Abi burada yoklar.
Burada olmayan onlar değil. Senin beynin. Bakın şimdi kardeşimiz fark edecek. Gotunu çayırda gezdiriyor sanki. Kıyamadım la, hayatında beyaz bir sayfa aç.
Help, sapık var.
Arkadaşlar lütfen takım arkadaşlarınıza elektrik vermeyin. Arkadaşlar verin, çok zevkliymiş. Biz birbirimize elektrik verirken kağıt oyunu kazandı. <laughs> Fotoğraf çerçevesine dönüşelim. Arkadaşlar saklanmanız gerekiyor, siz kahve içiyorsunuz.
Abi çöpün var mı abi? Abi ayağına kadar abi çöp var. Abi çöp sensin.
Neredeler lan? Lan daha ne olsun, sizin evdeki çöp kutuları hareket ediyor herhalde. Bir dakika ablacım, bir çift lafım var. Abilerim ablalarım, sizler de bu manzarayı koronasız günleri özlemediniz mi? Dağları, taşları, denizleri. Bir de bir liranız varsa alırım, çerçevemi değiştireceğim. Anamın resmi var şaşırız. Kardeşim bir çerçeveden tavsiye alıyormuş gibi hissetme de anam manan yok burada. Bence bir göz doktoruna görünmelisin. Anama selam olsun. Ben anladım, sorun gözlerde değil beyinde. Bak kardeşim, anneni görüyor musun? Denizde ne kadar da güzel şıpılıp şıpılıp yüzüyor. Ama sakın göremedim falan deme, darılırım ki demezsin. Biraz önce dalış yaptı, o yüzden gözükmüyor. Kahve fincanına dönüşelim.
Gel lan buraya pis laptop, bana internetin lazım yoksa üstüne dökülür. Google ee, kahve çekirdeği güzel olan kızlar. Aha buldum. Merhaba tatlı şey, seninle kahve içmek istiyorum. Ablacım bir dakika, al bir kahve iç, kendine gel. Sabah sabah halüsinasyon görüyorsun, hiç kahve fincanı hareket eder mi? Arkadaşlar neden kahve sırasına girdiniz? Burası Starbucks mı? A dört kağıdına dönüşelim. Hanımefendi... Kim konuşuyor lan? Hanımefendi merhabalar, imzalamanız gereken evraklar var. Aha başka bir kağıt buldum. Sen imzala, evlenelim bir an önce. Sandığınız gibi değil, açıklayabilirim. Şu kahveni yudumlarken beni bir imzalasan gözünü sevdiğim.
Geçmişte imzalamıştın, al fotoğrafa bak hatırla. Allah belanızı.
Kağıtım önüme gel.
Ablacım lütfen burnunu silme bana, gel seninle bir beyaz sayfa açalım.
Okuyacağım seni.
Ablacım okumana gerek yok, sadece babaannenin Şile'deki yazlığını ve annenin köydeki sazlığını kendi üstüme geçireceğim. Ablacım dilenci değilim, kahven de çok güzel koktu, bir fırt hüpleteyim mi?
Tamam okudum.
Ablacım geçmiş olsun, artık sülalecek fakirsin.
Yok ya, burada yoklar.
Kesinlikle haklısın kardeşim.
Kahve olabilir.
Lan o kahve bile değil.
Sandalyedir belki.
Ben dönüşeceğim. Oha nereden anladın?
Yok değil ya.
Lan Mesnevi'den de ders aldım, daha ne yapayım?
Nerede ya?
Bahçedeyim, sandalyede oturuyorum, tamam mı? Telefona dönüşelim. Kardeşim sana telefon var, annen arıyor.
Alo anne, ne yapıyorsun be ya?
Bulaşık yıkıyorum, sen kaç saattir dışarıda ne yapıyorsun, saklambaç diye çıktın.
İyi ben de ne yapayım, öyle Berkay'ı arıyoruz.
O zibidin ninja sanki iyi saklanıyor, küçüklüğünü bilirim, hala bulamadınız mı?
He bulamadık.
Çabuk eve gel beceriksiz.
Tamam yeter bu kadar, bana yazıyor. Yine saklananlar kazandı, niye acaba?
Oyun nasıl oynanıyordu la?
Nasıl hareket ediyoruz?
Ödüle dönüşelim. Beni hayatta bulamazlar ya.
Aha at kokuyor.
Lan yürü git, oyundan koku mu alınır?
Kesin bir milyon yıl ötedeki ahırdan.
Neyse ki burnuyla beyni işbirliği yapmıyor.
Gel kuçu kuçu atçık.
<laughs> Beni çağır. Kuçu kuçuya zaafım var ya. Tebrikler arkadaşlar, bu yılki altın at kelebeği ödülünü siz kazandınız. Şimdi at kelebeği ödülü olarak kafana konmam gerekiyor. Kardeşim yavaş yavaş gelince fark edilmeyeceğini mi sanıyorsun?
Adı ne olsun?
Hadi güzel bir isim ver ödülüne. Pıtırcık. Efendim kusura bakmayın, bir yanlışlık olmuş, ödül başkasına aitmiş. Nereye saklandınız lan? Kardeşim izin verir misin? Ne saklıyorsunuz lan içeride? Arkadaşlar izin verir misiniz? Niye kapatıyorsunuz burayı? Ne oldu?
Arkadaşlar bu görüntüyü hafızamdan nasıl silebilirim? Ya çanta sen ne yapıyorsun? Ya koltuk sen ne yap? Ya kurtarın beni. Bu da durmuş izliyor. Bu sınıf benim psikolojimi bozdu. Sen yaklaşma bana. Lan ne yaptın sığacağım diye yan server'a mı geçtin? Sıra bana da gelecek diye çok korkuyorum. Bir dur şuradan kitap okuyalım dur. Sıra bana geldi ama Allah'tan arada kitaplık var. Ne? Gel buraya, bütün her şey senin başının altından çıktı. Yardım edin, beni götürüyor. Sağ ol kardeşim. Gün intikam günüdür, saldırın arkadaşlar. Ulan arada ben de kay...